Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Worldcraft'ta ilginç bir bug olayını göstereceğim. O kadar komik bir bug ki ben tam survival çekiyordum ki e, balkabağı çok ilginç bir hamle yaptı. İşte görmüş olduğunuz gibi balkabağı işkence çekiyor. Çok iyi. Geber. Orada. Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Arkadaşlar onu öldürdüm. Ruhu çıktı. Üstüne toprak koydum. Yani ruh mu bu yani mezarda mı? Onu da bilmiyorum. Çıktı. Hadi bakalım. Çık oradan. Vuramıyorum ben. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı sakın sakın unutmayın. Hepinize iyi günler.